Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rasim, bugün sizler ile, Savaşçı yüz ikinci bölüm fragman analizi ile karşınızdayım. Kağan Bozok Savaşçı'ya tekrar dönecek mi, yüz ikinci bölümde neler olacak, sorularına yanıt vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İlk olarak, Kağan Bozok, Savaşçı'ya gelmeyecek, çünkü şu anda başka bir dizide rol alıyor. Savaşçı'nın yüz birinci bölümünde, Haydar Bozkurt ve İlyas Karaca, Uzi'nin tuzağına düşmüş ve bomba olan ambara kapatılmışlardı. Bomba süreli olduğu için, timi beklemeyecekler, bombayı kendileri halledecekler, o bölgeden kurtulacaklar ancak, yüksek ihtimalle, Yeva'nın adamları tarafından yakalanacaklar, çünkü yüz ikinci bölüm fragmanında, Kopuz Albay, onların hayatını pazarlık konusu yapan, bunun hesabını ödeyecek, diyor.
Ne yapacaksın edeceksin, benim askerlerimi oradan çıkartacaksın. Ben Yörük'ün ailesine, Karaca'nın ailesine şehit haberi vermek istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Merak etmeyin. Yüzbaşı Bozkurt ve Astsubay Karaca'yı kurtaracağız. Onların hayatını pazarlık konusu yapan bunun hesabını ödeyecek.
Anlaşılan, Yeva tarafından yakalanmışlar ve bir pazarlık isteğinde bulunuyor. yüz birinci bölümde, Albay Göktürk'ün terörist olmadığını öğrenmiştik. yüz ikinci bölümde veya ilerleyen bölümlerde tim, Albay Göktürk'ün hain olmadığını öğrenecek ve Uzi'yi infaz edecekler. Savaşçı analiz videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.